Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kartel'le tek hesaplaşmada oynayacağız. Şimdi bize Emz lazım.
Someone here will follow me? Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı da unutmayın.
I can finally breathe again. Take a chill pill. I can finally breathe again. And I
Öldüm. Ya bu görevi <laughs> tamamlayamayacağım ya. Arkadaşlar bir daha söylüyorum, kanala abone ve bildirimleri açmayı unutmayın.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Şimdi bize adam lazım.
Time for a detox.
Şimdi arkadaşlar
I'm like feeling so attacked right now. Time for a detox.
duvar içinden vurabileceğiz. Hangi adam duvarın içinden vurabilir ya? Adam deli.
Time to update my blog.
O seviyeder.
Bir kişi daha olsa kazanıyorsun bak, gitme.
Gotta get rid of that smell.
Gitmiyorum ya, şey ettim ya.
Oh, does someone here unfollow me?
Arkadaşlar şimdi ne seçsek ne seçsek. Bir maçta Colette oynayalım.
Don't run away!
Bakalım.
How many cool brawlers?
Colette'in görevi var mı?
Partiye girelim. Bize devam edelim o zaman.
I'm only here for the trophies.
Çift hesaplaşmada Elif ile iki maç oynayacağız. Arkadaşlar,
I'm only here for the trophies.
yanımda kardeşim Cin var.
Gotta get rid of that smell. Hello, hello, hello. Okay. <laughs> I will destroy you.
Kanalıma da arkadaşlar yine bu var. Ama aslında hepsi küçük.
I can finally breathe again.
Çift hesaplaşma.
Bu sefer çift hesaplaşmada kazanmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Hızlı kulak kulak.
Bulacağım dur.
Ama öldürüyorum. Zaten yakaladık ben.
Cin, hadi Cin, hadi. Hadi vur. İşte bu.
<laughs> Nasıl tel katan öldürdü ya?
Hadi Cin, hadi doyum doyum.
Feng de adı. Biz tel katan diyoruz.
Biz o telik atana.
I'm so gonna win.
Telik atan diyoruz arkadaşlar ya.
I have some
Şöyle kusurumuza bakmayın.
Adı Feng ama.
Totally not getting a friendship bracelet.
Yiğit öldürürse. Yakınla çekme onu.
Abi ya olsun, ikinci olduk ama güzel. Son bir maç kaldı. Ondan sonra ben Cin seçmezsem benim adım Yusuf değil. Cin seçmezsem benim adım Yusuf değil. Yemin ederim billahi. Benim adım Yusuf değil.
I'm so overpowered about this.
Sus sen. Benim adım Yusuf değilmiş arkadaşlar.
Time for a detox.
Kardeşim Ahmet öyle diyor, tembel teneke ya.
Kardeş o güzeldi ya.
Ya boş ver, kuzenimin kardeşime ayrı şey ya. Piper. <gasps> Allah, Max var. Dynamite. Ben aldım kutuyu. Kutu aldı re. Alıyor re. Yedi. Allah. Bismillah. Bismillah. Vur. Ya kardeşimi öldürmeseydim bari. Öldük be. Olsun, üçüncü de güzel bir şey. Şimdi görevimiz tamamlanan örnek. Ya birinci olacağız ya ikinci. Üçüncü olmayalım çünkü olmuyor.
Ahmet niye sert tuşa basıyorsun? Tabii.
I'm so
Oo, yanında sokak var.
this.
Sen niye yanında sokak varsın ya? Başka karakter seçsene. Bütün karakter var galiba adamın.
Zombie by me.
Yanında sokak var arkadaşlar ya. Niye yanında sokak oldu? Şimdi arkadaşlar. Galiba kardeşim birisiyle dövüşüyor. Hemen ona yardım edelim. Ha, öldü mü? Edgar lan. Neredesin Edgar? Neredesin? Neredesin? Ha, Cin, Edgar. Maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah.
Try my new perfume.
Allah, kardeşim öldü ya. Ölme kardeşim, ölme, korkma. Öldürdü. Maşallah, herkes öldürün kardeşim. Aa, bırak. Maşallah. Füze yedim ya. Ayıptır sorması niye füze yiyorsun? Ben füze yedim. Oo, ben öldürdüm Edgar'ı. Öldü Edgar. Edgar öldürülerek Edgar. Ha.
I can finally breathe.
8 bit öldür be. Ha. Yemedi. Şöyleydi. Şöyleydi. Bu da güçlüymüş Cin. Hala biraz öl lan öl. Öl be. Ayıptır sorması da sen niye ölmedin? Allah'ım. Kimle kaldık ya? Brock ve Allah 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 Allah. Tara mı? Aa! İşte bu, işte bu be arkadaşlar. Kazandık, birinciyiz. Görevimizi de tamamladık. Hı.
Follow me?
Tamamlandı Ahmet.
Öldüm.
Şimdi kime jeton versek? Colette mi? Öbür maçımız öldü, çıkalım. Bir tane alacaklar da. Ben biriktireceğim. Şimdi. Yüzüm açalım hemen hemen oradan. Şimdi. Ben Colette ile maçı oynayalım. Hemen şeyimizi alalım. Colette verelim. Colette. Neredesin Colette? Yani. Tamam şimdi. Bundan sonra mega kutu alacağız.
So many cool brawlers.
Şimdi arkadaşlar. Çok merak ettim. Hadi bakalım arkadaşlar.
Allah'ım ya. Sen ne var? Sen Mr.
I just want to be friends.
Gelen var gelen. Gelen. Boss da gelmiş. Allah bismillah. Haydi Allah bismillah. Öldük ya arkadaşlar. Nasıl öldürürüz be? Bu maçta nasıl ne diyecek? Ya abi ya. Ne seçtim biliyor musunuz arkadaşlar? Lafımı geri aldım. Direkt ben Max yok.
Hadi seç işte.
Cin seçeyim. Yoksa tek hesaplaşmamı çekmiyor. Evet, cin seçeyim ya.
Ahmet benim telefonum bize de göster. Teşekkür ederim. Ses geliyorsun.
Arkadaşlar wii. Şimdi ben robotların yanına giriyorum, siz buraya gözleyin ha. Ahmet sadece 15 kaldı. Al bakalım. Ne var buraya gelmeye cüret eden? Wii. Sen misin? Al sana. Yanıma gelin de göreceğim. Al bakalım sana. Ama boss geldi. Ben boss'un yanına hemen gidip geliyorum. İnşallah ölmem. Boss şu taraftan mı geliyor? Bu taraftan. Al sana, al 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 al. Kaçacağım. Allah. Allah. Abi.
Abi öldüm ya. Böyle bir şey olmaz ya. Kuskuracak ya. Abi. Ya şimdi Max seçmek zamanı. Dur bakayım. Görev yapabilir miyim? Okçuyla 3 maç yok. Kaç veriyor? 200 falan. Aslan köyüne. Ha. Max olabilir. Max olsun ya. Evet ya, almadan ben hiçbir yere gitmeyeceğim.
Let's go. Come on, zip zip.
Merhaba ünlü kardeşim. Hı. Kıpra biraz. Çok hızlıyım.
Ouch!
Al. Birisi gelen var iki tane. Hı. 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 Sen yardım ettim sana. O alevini kırmam.
Who did that?
Aferin.